Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir sihir videosuyla karşınızdayım. Yeni demeyeceğim çünkü sihir videolarına daha yeni başlıyoruz. Yani yeni diyeceğim aslında, ne kadar salakça bir cümle kurdum karşı. Ee, neyse. <laughs> Şimdi e, öncelikle iki yüz T L sipariş ettiğim e, Monarşi deste geldi. Gerçekten altın kaplama e, bir deste. Dünyada sadece iki bin beş yüz tane var bu yeşil destelerden. Araştırdım ve gerçekten mükemmel bir deste. Bir tane deste daha vardı, yüz dolar. yüz dolar ortalama şu an bin T L'ye denk geliyor ama çok saçma. Ee, araya da bir yere bulduysam eğer araya böyle, e, kesinti koymuşumdur.
Mike Wilmer.
Ama koymamışsam da internetten Air Stars kartları diye aratarak bulabilirsiniz. Onlar bin T L'ydi. Onlar gerçekten çok nadir. Bunlar da nadir ama onlar kadar değil. Yani bir on on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra bunların değerinin, e, fırlayacağına, en az böyle bin T L falan olacağına inanıyorum. Ama çok da önemli değil, tarihi eser olarak <laughs> ben yaşlanınca kalır bunlar yanında. Şimdi öncelikle desteği açalım. Artık sihir videoları gelecek. Yani onu söyleyeyim. Şöyle desteği de göstereyim size. Sihir videoları, e, bir süreliğine daha fazla gelecek. Hatta bir, e, şey yapalım size. E, numara yapalım arkadaşlar. Öncelikle hemen bir tane kart seçin. En basit numarayla başlayalım. Şöyle bir tane kart seçtik. Bu seyirci yerine bir tane kart seçtik. Seyirci olmadığı için size gösteriyorum. E, papaz, e, sinek papaz çıktı. Şöyle sinek papazımızı koyalım. E, ardından da biz, bana dur deyin. Durdum. Seyirci olmadığı için şimdi seyirciye diyeceğim ki bunu üstüne at ve bunu da kapat. Kapattım ve bulmam artık imkansız gibi değil mi? Hatta şöyle biraz düzeltelim. Hani belki işaret falan koymuşumdur der. Şöyle yanlardan falan gösterelim. Ve ben de bulacağımı iddia ediyorum. Hissederek bulacağımı iddia ediyorum. Şöyle yavaş yavaş geçelim.
Yaklaşıyoruz sanki. Biraz daha gidersek yaklaşacağız. Yaklaşıyoruz. Yaklaştık mı? Yok, daha devam edeceğiz. Aynen, kart buydu. Bakın, karta bakmadan buldum. Şimdi konuya gelelim. Karıştırma yöntemlerini falan ben e, tam olarak e, güzelce öğreneyim. Şu anda şöyle bir karıştırma yöntemi öğrendim. Riffles Shuffles diye. Şöyle göstereyim hatta. Çok iyi bir karıştırma yöntemi. Ee, bunun da videosunu ayrıntılı çekerim. Şöyle tekrardan göstereyim. Çok güzel bir karıştırma yöntemi. Evet, neyse. Şimdi öncelikle e, siz kart seçtirdiğinizde mesela örneğin bu kartı seçti. Neymiş? E, kupa sekizdi. E, adam kartına bakarken siz de aşağıdaki karta bakıyorsunuz. Kupa üçlü. Ve diyorsunuz ki bana dur de. Dur dedi. Sonrasında diyorsunuz ki kupa sekiz diye bunun üstüne koy. Ve bakın şurada göstereyim, kupa üçlü. Hala burada, bunun üstüne kapat. Kapattık. Sonra kartları alıyoruz ve saymaya başlıyoruz. Diyoruz ki burada laf kalabalığına girebilirsiniz. Yaklaştık, hissediyorum, sanırım geldik. Şu an değil, şu muydu? Hayır, bu da değil. Bu muydu? Bu da değil. Bu muydu falan dersiniz artık, ne derseniz deyin. Kupa üçlüye gelene kadar gidin. Tabi sizde kupa üçlü de olmayabilir. Bakın kupa üçlü. Bu evet kartım buydu sanırım deyip veya bunu başka şovlar şeklinde de diyebilirsiniz. Aa bak şu burada kalsın. Aynen buydu falan diye derseniz güzel olur. Yani bu, bu numarayı alfa seyircilere yediremezsiniz. Önce, önce onu söyleyeyim. Böyle e, bazı seyirciler oluyor. E, manyak seyirciler diye, diye adlandırdığımız seyirciler üçe ayrılıyor arkadaşlar. Biri saf ve e, bayağı sevinen, şaşıran seyirci. İkincisi e, saf olmayıp kendini hafif zeki sanıp o numarayı bulmak için çabalayıp sonunda birazcık sevinen seyirci. Üçüncüsü de deli seyirci arkadaşlar. Deli, deli seyirciye yaptığımı söyleyeyim. Mesela bu e, kartı seçti. Gördüğünüz gibi kupa onlu. Siz de aşağı baktınız. E, vale, vale kupa, kupa vale. E, dur dediniz. Adam koydu diyelim. Buraya kapattı. Hile, hile, hile var diyecek veya <laughs> kendi karıştırmak isteyecek. Anca öyle tatmin olacak. Kendi karıştırınca numara bozulacak. Bunu da söyleyeyim yani, boşuna denemeyin. Çok nadir numara bozulmayabilir ama numara bozulacak. Küçük bir sihirbazlık numarasıyla başladım. Bu birinci bölüm olarak karşınıza gelecek. Şöyle bitirelim videoyu. Ee, umarım videoyu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.